Herkese merhaba. Zoom programında kalabalık öğrenci grubuyla özellikle ilkokul öğrenciler, küçük öğrencilerin olduğu grupta sesler çok yankılanabiliyor. Öğrenciler tek tek seslerini kontrol edemeyebiliyorlar. O nedenle siz bilgisayardan açtığınız zaman şurada Mute All'a tıkladığınız zaman bakın burada herkesin sesi gitti. Tersini yaptığınız zaman herkesin sesi açılır. Şimdi Mute All yapıyoruz. Herkesin sesi diyelim ki gitti. Siz ne kadar gitti desen sesini kıssanız da öğrenci kendi cep telefonundan girer ve sesini bu durumda tekrar açabilir. Veya bunu şöyle de yapabiliyorlar. O anda dersinizden girip çıkabilen oluyor. İnternet kesildi diye sonradan girip çıkan olabiliyor veyahut sonradan dahil olan olabiliyor. Bu nedenle onların sesleri hala açık oluyor ve ses problemi yaşayabiliyoruz. Şöyle bir ayar var. Mor. Şu ikinci olan yeri tıklı olmayacak yani. Evet, bu durumda Mute All dedik. Bakın herkesin sesi kısık. Ve öğrenci sesini açmaya çalışsa bile açamıyor. Ne yapabiliyor öğrenci burada? Şurada.